Hoş geldin anneanne.
Anneanne! Anneanne!
Hmm.
Anneanne!
Oy canım benim, canım benim, canım. Canlarım benim, canlarım, canlarım. Oh, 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 oh. Bir daha öpeyim. Oh, oh. Hadi.
Ne haber?
İyilik, senden ne haber?
Nasıl geçiyor yolculuk?
İyi, iyi, idare eder.
Ja.
Hadi şöyle geçin. Di- dikkat et şeye.
Bir tek duydum.
Hı. Ay tamam.
Şey duydum.
İyi, uçağı kaçıracaktık. Duydun mu?
Ve ve o ve Obst ve Gemüse.
Almıyorlardı uçağı. Ya! <laughs> Doğru. Leyla. <laughs> Ya. Ben şunu zaten yıkadım da bitti şimdi çocuğum hemen. Çayı da demleyeyim. Su kaynadı. Vereceğim. Hemen bir tane tencerem kaldı. Onu da şey yapayım vereceğim.
Das ich.
Beğendin mi kulaklığını?
Ja.
Emine teyzen aldı. Annen kamerada gösterdi, beğendi.
Ben beğendim.
Ha. Be- sen mi beğendin?
Evet.
Ya güzel. Schön. Heh. Ya. Demek duydun öyle he Le, La, Leyla. Ya Gemüseleri işte Obst'u polis attı çöpe. Cezayı da yazacaktı ama doğru söylediğim için ceza da yazmadı. Belli olmaz, kim bilir, belki de yine gelir.
Aa, aa.
Öyle dedi bize ama. Ne o? Aa! <laughs> Canım benim, canım, canım. Çok özledim ben sizi yavrum.
Ja.
Vallahi çok özledim çocuğum. Ama ben sizin orada oturmak istiyorum. Ee, Fatma'ya diyorum, Fatma oradan bana bir ev bul. Ben burayı satayım, sizin oraya geleyim. Hep beraber olalım.
Evet.
Ne güzel olur değil mi Lara'cığım?
Ja.
Evet. Anne de hiç böyle şey, karışmıyor yani. Ben şey yapacağım da zamanım yok. Heh. Çayı demleyeyim. Şöyle su kaynadı.
Lena, guck mal, was Anna hier hat. Meine Lieblingsbonbons.
Ne? Ya alabilirsin. Zaten senin e, kavanoza koydum bunları.
Anna, Anne, Anna. Mm, Dance.
Kaç bakayım Lara. Ama onu sakın kopartma, tamam mı yavrum?
Das.
Namaz kılıp tesbih çekiyorum ya. Onu tesbihi sakın kopartma yavrum.
Ja. Evet,
Ha. Şöyle altında şey yapayım. Yavaş yavaş açayım da. Ay.
Das Lena da.
Yavaş yavrum. İyi, dikkat et. Tamam.
Bunu istiyordum.
Şey yapabilirsin, yürü. Açılmadıysa annen açsın.
Ben açtım.
<coughs> Yeni şey yaptım. Ee, şarjını doldurdum tabletin. Ha şimdi şeyi vereyim ben sana. <coughs> O saç şeyini getireyim dur. Kaç bakayım bir.
Ah.
Dur. Şuraya geç. Dur. Getireyim. Bakayım üstüne Fatma yazıyor Fatma. Fatma. Fatma'nın çantası nerede ya? Sevgi. Allah Allah. Fatma. Ha, bu Hatice. Bu, bu da değil.
Ben yardım edeyim mi?
Yok yok. Sevgi. Yanlış mı? Yok hani yok ha Hatice. Allah Allah. Fatma'nın çantası nerede?
Lena, kannst du da, Lena, kannst du da Kinder, ähm, Kinder,
Bu da Sevgi.
nein, Kinder YouTube zeigen. Oder können wir einen Tanz machen mit Eis?
Dur bir dakika yavrum, dur bir dakika.
Ja, machen wir das.
Ha şurada galiba, bir dakika. Ha Fatma burada. Dur şunu annene kasaya getirdim de. Ha şu şekeri şey yaptım. Tamam. Ha şunları aldım size. Bu annenin pijama. Bu pijamanın biri senin.
Lara.
Biri Lara'nın. Güzel mi pijama Fatma? Dur.
Çok güzel bir anneye. Anne
Lina. Lina.
Ja.
Hangisi?
Ben de istiyorum. Ben bunu alacağım.
Bu da pi- pijama da senin.
Ben bunu alacağım. Bunlar çok güzel.
Pijama.
Lena, zeig mal.
Yatarken giyersin. Bu da annenin. Dur bakayım. Ha Leyla bu, bunu da sana aldım.
Bak, bana ne?
Böyle.
Çok güzel. Dur bir anneye bakayım. Ya. Danke anneanne. Teşekkür ederim anneanne.
Canım benim canım. Oh.
Wo ist meins? Teşekkür ederim anneanne.
Ay. Oh. Bu şekeri de yersiniz. Seviyor musunuz?
Aha.
Şeker. Bunlar da anneye vereyim.
Hangisi benim?
Das ist meins.
Ben içeri gidiyorum.
Happy.
Leyna'cığım.
Ben de seninle geleceğim.
Tamam.
Ben
Torunlarım geldi, damadım geldi. Çay yaptım onlara. İçeri götüreyim. Afiyetle içsinler.
Tekrar hoş geldiniz anne.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz efendim.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Hoş geldiniz.
Nasıl çaylar?
Hoş bulduk.
Beğendin mi Fatma? Sen her çayı beğenmezsin.
Tavşan kanı çok güzel.
Oh, afiyet olsun. Sen Beyza?
Çok güzel.
Ee, şey istersen ye şundan.
Kızlar anneanneyi özlediniz mi?
Ha.
Özlediniz mi anneanneyi?
Ja.
Hem de nasıl? Oo, bir ses geliyor.
Lariş sen de özledin mi anneanneyi?
Mutfaktayım. Ali mutfaktayım, bir ses geliyor.
Ja.
Dedim bu ses ne? Baktım Leyla'nın sesi ikisinin. Yırtıyor ortalığı. Anneanne, anneanne.
Çok özlediler seni çok.
Bir kapıyı açtım var ya.
Ben die ganze Zeit Auto da schreien yaptım anneanne.
Evet. Uuu, bir geldi. Boynumu koparacak sarılmaktan, öpmekten. <laughs> Yavrum.
Seviyorlar. Onlar da ne yapsın? Seviyorlar.
Gerçekten çok seviyorlar, çok. Elimde büyüdüler ya. Ben ne, ne bileyim çok seviyorum.
Ali'ye de oluyorsa.
Ali'de ne oluyorsa.
Leyla.
Oldu mu namaz şimdi? İyi. Siz afiyet olsun. Çayları için biz namazları kılalım.
Çok teşekkür ederiz.
Devam ederiz sonra.
Allah kabul etsin.
Amin. Hadi görüşürüz.
Çıktın.
Hoş geldiniz efendim.
Hadi mal halt mein Platz warm.
Siz de hoş geldiniz.
Şöyle, şöyle. Ama dikkat et. Şuraya dikkat et.
Hoş geldin.
Kamera
Hoş bulduk.
Mach oh meine Nase, Mann.
Ja, niye Şükran teyze diyor bu?
War voll mit Kamera, ey.
İyi Şükran yerimi sıcak tut.
Hoş geldiniz efendim.
Sen de hoş geldin, ne?
He.
Hoş bulduk.
İşten mi geliyorsun, evden mi geliyorsun Şükran?
Weil ich Termin abgesagt habe?
Hı? İşten mi, evden mi?
Şükran, weil ich Termin abgesagt habe?
Tavukların beni göster böyle.
Gidiyorsun ha?
Ist das, weil ich Termin abgesagt habe, erken çıktım?
Nein, nein, der letzte hat abgesagt und dann war da noch einer.
Efendim? Tabii, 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 tabii.
Şükran, hast du eine gemacht? Ben hemen geliyorum.
He, tabii.
Hä? Riecht man was nicht?
Ha oradan ekmek aldı ya.
Anneanne like Baba, anneanne like mir das
Ekmeğimiz çok kaynıyor.
Ha oradan yumurta al yumurta.
für einen Tag aus.
Otur. Ne güzel paşam ya.
Nein, abmachen wir yapmayın.
Ya.
Annem otursaydın ya.
Okay.
Nein, die sitzt doch da. Anne kusura bakma da.
Ya estağfurullah ne?
Şey, e, onun için değil. Mach mal Kamera aus.
Ne otur.
Ich mag das nicht.
Sen de
Ey, meine Eichel.
Anneanne nereye basmam Seninkinin aynısı mı Emine?
Hä?
Hadi pass.
Seninkinin aynısı.
Ee, yok. Ama